Tarih boyunca insanoğlu öğretmenlerini peygamberlerden, kitaplardan ve büyük filozoflardan öğrendi. Ama öyle bir gün geldi ki bir kuş insana en büyük dersi verdi. Ne konuştu, ne bağırdı, ne de eline bir kitap aldı. Sadece toprağı eşeledi ve Allah'ın izniyle insanlık ilk defa ölümü, toprağı ve tövbeyi öğrendi. O kuş bir kargaydı. Bugün sana kainatın derinliklerinden gelen bir sırrı anlatacağım. Allah'ın kargalara verdiği sır. Adem peygamberin iki oğlu Habil ve Kabil. Kur'an Maide suresinde bu iki kardeşin hikayesini anlatır. Her ikisi de Allah'a kurban sundular. Habil Allah'tan korkan bir gönülle en güzel hayvanını sundu. Kabil ise gönülsüzce tarladan arta kalanı getirdi ve Allah Habil'in kurbanını kabul etti. Bu olay Kabil'in içinde kıskançlığın, öfkenin, yıkıcı bir nefretin doğmasına neden oldu. Yemin ederim seni öldüreceğim dedi. Habil ise şöyle dedi. Eğer sen beni öldürmek için el uzatırsan ben sana elimi uzatmam. Çünkü ben Allah'tan korkarım. Ama Kabil artık kendine bile hükmedemiyordu. O gün bir insan başka bir insanın canını ilk kez aldı. Kabil'in elleri kana bulandı, gözleri donuklaştı ve beden sessizce toprağa düştü. O anda dünyada ilk defa ölüm görüldü ama kimse bilmiyordu. Ölüyü ne yapmalı, nereye koymalı, bu bedeni nasıl yok etmeli? Kabil ilk defa pişmanlık denen duyguya boğuldu. Allah Kabil'i bu çaresizlikle baş başa bıraktı ve sonra kara tüyleriyle bir karga yere indi. Toprağın üstünde başka ölü bir karga vardı. Yaşayan karga toprağı eşelemeye başladı. Bir çukur kazdı. Ölü kuşu içine koydu ve üzerini toprakla kapattı. Bu sahne ilk defa bir canlı tarafından yapılan defin işlemini gösterdi. Kabil bunu gördü ve şöyle dedi. Yazıklar olsun bana. Şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömemedim. Ve toprağı kazmaya başladı. İlk defa bir insan ölü bir bedeni gömdü. Bu karganın öğrettiği ilk dersti. Peki neden bir karga? Bilim insanları kargaların olağanüstü zekaya sahip olduğunu yıllardır söylüyor. Alet yapabilen nadir hayvanlardır. Zaman algıları vardır, geleceği planlayabilir. Sosyal yapıları karmaşıktır, yas tutarlar. iki bin beş yılında Japonya'da bir deneyde kargaların cevizleri yollara bırakıp arabalarla kırdırdığı görüldü. iki bin on dörtte İngiltere'de bir karga metal teli bükerek tüpten yiyecek çıkarmayı başardı. Bilimsel literatürde kargalar kuşlar arasında piramitler gibi kabul edilir. Yani Allah o gün bilgeliği en doğru taşıyıcıya yüklemişti.
Konuşamayan ama öğretebilen bir yaratılmışa. Amerika'da küçük bir kız çocuğu Gabi her gün kargalara yiyecek bırakıyordu. Bir gün kargalar ona karşılık verdi. Kızın bıraktığı yere parlak objeler, düğmeler, cam parçaları ve boncuklar koymaya başladı. Bilim insanları inceledi. Bu durumun rastgele değil, duygusal bir geri ödeme sistemi olduğunu buldular. Yapılan bir araştırmada kargalar kendilerine zarar veren insanları yıllar sonra bile tanıyabildi. Deney yapan kişi maskeyle yaklaşıyordu. Kargalar yıllarca o maskeyi unutmadı. Yani kargalar sadece gömen değil, seçen, tanıyan ve hatırlayan canlılardır. Kargalar ölülerini yalnız bırakmazlar. Bir karga öldüğünde diğerleri başına toplanır, sessizce bekler, uçar, geri döner ve uzun süre o noktada kalırlar. Bilim insanları bu davranışa ölüm gözlemi adını veriyor. Bu törenin amacı sadece yas değil, tehlikeden öğrenmek. Yani bir karga öldüğünde diğerleri nedenini öğrenmek için orada toplanır. Bu da onların ölümden ders çıkardığını gösteriyor. Tıpkı o ilk karganın yaptığı gibi. Allah bazen insanı insanla değil, kuşla sınar. Kur'an'da geçen bu karga kıssası bir mucizedir. Bir hayvan ölümü, pişmanlığı ve tövbeyi anlatmıştır. Ve bu olay insanlık tarihindeki ilk derstir. Ama bu ders ne kitapta yazıldı ne de sözle söylendi. Sadece gözlerle izlendi ve o gün toprağa gömülen sadece Habil değildi. Aynı zamanda insanın ilk günahıydı. Bugün bir karga görürsen sadece bir kuş sanma. Belki de Allah'ın sana gönderdiği bir öğretmendir. Sessizce sana şunu söylüyor: Ben toprağı eşeledim, sen hala kalbini açamadın. Çünkü bazı ayetler gökten kitap olarak inmez. Bazen kanat çırparak gelir. Eğer bu sessiz sırlar seni düşündürdüyse daha fazlası için abone olmayı unutma. Çünkü bu kanalda sadece kelimelere değil, sırlara dokunuyoruz.